Sizinle birlikte e, hipnotize oynayacağız. Hipnotize. Çok iyi olacaksınız. Birazdan hipnotize olacaksınız. Peki. Evet arkadaşlar. Bu şeyden gözünüzü ayırmayın. Bunun küçük bir siyah nokta ortadakinden otuz saniye, bir on beş saniye falan bekleyin. Sonra elinize bakın, etrafınıza bakın. Öyle bir şey olacak ki. Sakın gözünüzü ayırmayın. Başlıyoruz. Sakın gözünüzü kırpmayın. Vallahi gözüm kırıldı. Göz kapalı. Gerçekten de oluyor lan, bu ne? Gözünüzü ayırmayın. Az kaldı. Burnum tıkanmış. Evet arkadaşlar. Şimdi etrafınıza bak. Lan lan. Deprem oluyor lan. Her şey dönüyor. Oo, gerçekten oluyor. Of, gözüm. Eğer başınız dolaşıyor sakın yapmayın bunu. Evet arkadaşlar. Bir tane daha var. Bu da çok güzel. Harbiden oluyor. Başınız dönebilir. Hazır olun. Gözünüzü sakın kırmayın. Başlıyoruz. Başlasın. Başladı. Sakın gözünüzü ayırmayın.
N A V O T L D O E R E. Bir sürü harf oluyor. D O F. Az kaldı bitmesine. Sakın gözünüzü ayırmayın. Göz bu bittikten sonra yere bakın. O yer ne biçim, ne biçim ya. Evet şimdi bakın. Ulan. Ulan yere ne oluyor lan? Yer. Ulan. Yere bakın. Ah. İlk defa böyle şey görüyorum. Evet arkadaşlar. E, bu videoda da bu son şeyimiz. E, eğer iki kişilik yapıyorsanız, iki kişi yani arkadaşınızla iki kişiyseniz bir diğerine, diğeri diğerine bakabilir. Sonra birbirinize bakın. Onun yüzü eğri böyle, onun yüzü böyle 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 böyle. Çok değişik ya. Ben yaptım, arkadaşımla yaptım öyle bir şey ne öyle bir şey. Arkadaşımın yüzüne baktım. Dedim oğlum sen tipin mi kaymış lan, bu ne lan? Ben eminim sizin öyle olacak. Hmm, başlayalım, başlayalım. Evet, başlayalım, baş, başlayalım, başlayalım, baş, başlayalım. Başlıyoruz. Gözünüzü sakın ayırmayın, sakın. İki, bir, başla. Uuu, uuu, uuu. Sakın ayırmayın, sakın.
Of, gözüm yoruldu. Ah. Çok pis.
Oğlum. Sen hiç ağaç olmuşsun.
Evet arkadaşlar, şimdi etrafınıza bakın. Lan, lan duvar üstüme üstüme geliyor. Duvar sanki genişliyor böyle. Yırtılmış gibi. Eşyanıza falan, sandalye falan, yer, duvar, eliniz. Nereye bakıyorsanız bakın. Hmm. Size de öyle geldi değil mi? O biçim ya. O ne biçim. Çok güzel. Ben sandım böyle bir şey olmuyor. Harbiden oluyormuş lan.